Merhaba dostlar, ben Crypto ATY yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, Bitmart borsasında harika bir etkinlik var. Bu airdrop'u sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu airdrop'un içinde hem yatırımlı hem yatırımsız kazanabileceğimiz vadeli işlemler bonusları var. Videoyu dikkatlice dinlemenizi öneririm. Dikkatli bir şekilde dinlerseniz arkadaşlar hem yatırımlı hem yatırımsız bir şekilde kazanırsınız. Bunun haricinde kanala abone olup videoda like atarsanız bu airdrop'ların devamı gelecektir. Şimdi arkadaşlar Bitmart borsasında 200'den fazla arkadaşlar gem projesinin olduğu, kendi tokenlerinin de arkadaşlar olduğu bir borsa. Şimdi borsa arkadaşlar yeni bir etkinlik başlattı. Burada vadeli işlemler yolculuğuna bonus şöleni toplam 2175 dolara kadar burada biz bir ödül kazanabiliyoruz. Burada arkadaşlar bu 2175'in 5 doları yatırımsız. Şimdi vadeli işlemler arkadaşlar kayıt oluyorsunuz. Burada şimdi katıl yazıyor arkadaşlar. Öncelikle verdiğim adresten, verdiğim linkten kayıt olup KYC yaptıktan sonra burada bir şimdi katıl butonu olacak. Bu katıl butonuna tıklıyorsunuz. Vadeli işlemler kullanıcısı olan herkes 5 dolarlık bir vadeli işlemler bonusu alıyor. Bu bir elde var bir. Bunun dışında dostlar şimdi vadeli işlemleri aktif ettik. 5 dolar bonusunu aldık. Şimdi buraya bizim yatıracağımız ilk paranın %5'i bize arkadaşlar ilk transferin, yani ben varlık olarak 100 USDT depozito ettim. Bunu aktardım vadeliye, bana arkadaşlar 5 dolar da buradan veriyor. Yani %5'i. Bunu arkadaşlar siz elinizde 2000 dolara kadar maksimum alabiliyorsunuz. Atıyorum 1000 dolar USDT'm var, bunu yatırdım. Alacağım tutar 50 dolar buradan bonustur arkadaşlar. 1000 dolar yatırıp aktarırsanız alacağınız tutar toplam buradan 50 dolardır. Devam ediyoruz. Bitmedi. Şimdi vadeli işlemlerde ilk 100.000 dolarlık işlem hacminize 20 dolar bonus veriyor. 200 bine geldiğiniz zaman 50 dolar. 500 binde de 100. Yani toplam 500 bin dolarlık işlem hacmine bana 170 dolar bonus veriyor. Arkadaşlar 100 bin, 200 bin ve 500 bin dolarlık işlem hacmi yapmak zor bir şey değil. Buraya 100 dolar atarak, 200 dolar atarak, 300 yani 1000 dolar atarsan daha kısa bir şekilde yaparsın. Çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Burada zaten size arkadaşlar hacminizi gösterecek. Şu an göstermiyor bende. Normalde burada yaptığınız hacim gösteriliyor arkadaşlar. Şimdi burada aldığım bonus mesela 17.46. İlk vadeli transferim 249. İşte hacimleri de yaptığım zaman alacağım. Tabii benim burada şu %5'lik mesela atıyorum 10.000 dolarlık bir bakiyem olsaydı benim. 10.000 dolarım olsaydı 10.000 doları buraya yatırsaydım 500 dolar direkt buradan bonusla başlayacaktım. 500 dolar da güzel para. Bunlar direkt arkadaşlar vadeli işlemler, şöyle vadeli işlemlere düşüyor. Burada işlem açabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bende bir tane işlem açık zaten. Burada işlemler açabiliyorsunuz. Bayağı bir coin de var arkadaşlar. Direkt burada işte atıyorum 10x bir işlem açtın 100 dolarla. Bunun da örneğini verelim hatta size. 100 dolar para attın değil mi? 100 dolarla arkadaşlar 10x açtığınız zaman arkadaşlar 1000 dolarlık işlem hacmi oluyor. Bunu bir de kapattığın zaman bak işlem hacmi gelmiş 14.000 dolar. Yani şu an çok basit bir şekilde 100.000 dolar, 200.000 dolar, 300, 500 bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Borsaya zaten para yatırmak kolay arkadaşlar. Çok basit bir şekilde arkadaşlar. Şöyle gelip borsaya spotta arkadaşlar şöyle yatırımınızı yapabilirsiniz. Yatırıma dedikten sonra size bir cüzdan adresi verecektir. Bu cüzdan adresiyle arkadaşlar Tether olarak, TRC olarak yatırımınızı yapabilirsiniz. Buradaki bonustan faydalanın. Ayrıca kendi linkimi arkadaşlar özel bir bonus tanımlandırması yaptıracağım. Bunu arkadaşlar özellikle söylüyorum. Benim linkten kayıt olup KYC'nizi yapın. Ben sizler için arkadaşlar buraya bir etkinlik düzenlettireceğim. Buradan bir airdrop alacağız arkadaşlar. O yüzden dolayı Bitmart borsasına kayıt olmayı unutmuyorsunuz ve Twitter'da tweetlerime RT atarsanız, YouTube'da da bizi takip ederseniz sevinirim. Görüşmek üzere.